Spasibo.
Afiyet olsun.
Şimdi Akgün, bak. Ben öyle herkesle şey yapamıyorum. Olmuyor yani, güvenemiyorum. Öyle kolay olmuyor. Ama sen bana yardım ediyorsun. Beni misafir ediyorsun burada. Para vermek istiyorsun. Borcumu ödemek istiyorsun.
O teklif hala geçerli de.
Bana para verme Akgün. Bana yardım et. Arabamı bulabilirim.
Başımdan. Geçmiş olsun.
Tamam, uzatma sarılmayı da.
Ne bu surat oğlum? Suratın beş karış. Yabancı mı var? Ha, yabancı değil. Gökhan annemin oğludur. Soner benim ortağım kendisi. Yağmur benim için çok değerli, kıymetli bir insan. Tanışın hadi ya.
Memnun oldum. Gökhan.
Yağmur.
Memnun oldum. Ev seninmiş. Teşekkür ederim.
Bir dertleşelim mi seninle? 2 dakika.
Hayırdır?
Bir dışarıda, ha?
Ne oluyor Yağmur? Ne oluyor lan?
Akgün, bu içerideki herif senin abin değil.
Ne demek lan bu?
Tezgah kuruyor sana, gözlerinin içine baka baka yalan söylüyor. Sen de hemen düşmüşsün, inanmışsın zaten. Herifin yüzünü görmüyor musun oğlum? Kolpa akıyor lan yüzünden adamın.
Soner laflarına dikkat et bak, külahları değişir senin ha. Evlenin farkında mısın sen?
Akgün bir sakin ol.
E o zaman adam gibi konuşsun.
Tamam bir sakince dinle Soner'i.
Sen çıktıktan sonra içeride bazı değişiklikler oldu, böyle bir düşmanlar dost oldu filan. Bu Cemal'le Sedat kol kolaydı en son.
Ne demek bu?
Düşün demek. Akgün. Düşün. Bu Cemal denen herif üzerine bodoslama yürüyor. Sonra bu Sedat denen herif gelip bizi kurtarıyor. Babanı hatırlıyor. Sonra ne oluyor Akgün Gökalp? Sonra birden abinin bilgisi önüne düşüyor. Çat diye adresini bulabileceğin bir yere yönlendiriyor seni.
Sedat'la Cemal'in mümkünü yok. Olmaz.
Lan Allah Allah, ben bilmiyor muyum lan? Ben gördüm diyorum işte, nesini anlamıyorsun?
Ben de gözlerimle gördüm oğlum. Adam bacağına saplayıverdi bıçağı.
Ben de gördüm. Lan ben de gördüm oğlum. Adamı aldım karşıma, konuştum.
Benden sonra.
Evet. Saçma sapan yalan yanlış şeyler söyledi bu Sedat denen adam. Bey filan dedi oğlum bana. Daha büyük bir şey var. Anladın mı? Daha büyük bir şey. Halil Sadi'nin işi bu. Adam önce fotoğrafı koydu önüne. Zamanı geldiğinde de adamın ismi, cismi, 20 dakikalık mesafe, saçma gelmiyor mu oğlum bunlar sana?
Akgün bak çok hızlı bulduk abini. Ya böyle tesadüf olamaz.
Ya sicili var, sicili. Bu adamın kimliği var. Savcımın elinde bütün belgeleri var. Onaylı, tasdikli, seceresini döktü bana. Hepsi belgeli oğlum bunların.
Kimlik yaptırmak çok zor bir şey mi? Sen bilmiyor musun bunları? Belki abinle yattı bu adam içeride. Hayatını, ismini, cismini hepsini ezberledi. Sonra bu yabancı adamı aldılar, önüne koydular seni.
Olmaz bu. Olmaz bu.
Sen abinin fotoğrafını gördün mü oğlum? Ha?
Haydi. Paranoyaksın lan sen.
Abinin fotoğrafını gördün mü sen? Sen onun sıfatını biliyor musun? Abinin sıfatını biliyor musun sen? Bana bunun cevabını versene.
Ya haklıysa?
Ya böyle oyun mu kurulur insan evladına?
Ya ulan tam da böyle oyun kurulur işte.
Böyle oyun mu kurulur?
Onu anlatmaya çalışıyorum sana. Sen babamın yöntemlerini anlamadın mı? Adam savcıyı öldürtüp üzerine yıkacaktı senin. Nesini anlamıyorsun lan? Bu kadar şey üst üste tesadüf olabilir mi? Senin kafan almıyor mu? Bunları bir düşünsene.
Lan bak Soner. Bak sen benim için kıymetlisin ama bunu yapma bak. Yine aynı şeyi yapıyorsun, yapma bunu bana. Yapma.
Ne yapıyorum oğlum ben?
Bilmiyorum, bir değişik değişik hareketler.
Ulan düşün diyorum sana. Son şu 2 gün yaşadığın şeyleri bir arka arkaya koy, bir düşün.
Allah Allah. Ya ben bu adamın gözlerine bakmadım mı Soner? Sen ne konuşuyorsun, ne anlatıyorsun oğlum? Ben seni de biliyorum, kendimi de biliyorum, bu adamı da biliyorum oğlum. Sen ne diyorsun? Sen de mi böyle düşünüyorsun Yağmur?
Ben emin değilim Akgün. Bence sen de bu kadar çabuk emin olma. Ya tanımıyorsun adamı. Bir düşün.
Mahvettin beni, mahvettin.
DNA testi yapalım, alalım, karşılaştıralım. Ya çok zor bir durum ama DNA'dan başka bulamayız.
Bence gerek yok. Ben kendimi biliyorum.
Haydi.
Ben kendimden eminim. DNA falan Sen çağırdın beni. Sen istiyorsun buraya gelmemi, ben de geldim. Şimdi size şunu söyleyeyim. Ben kimsenin terazisine bir gram fazla bir şey koymaya gelmedim.
Öyle bir şey değil birader.
Успокойтесь, братец. Sakin. Anlıyorum. Arkadaşların seni koruyor, okey. Kimden? Benden koruyorlar. DNA. Ben de istiyorum DNA, tanımıyorum seni. Sahte kimlik ha? Dolandırıcı mıyım ben? Anlıyorum. Okey. Ama benim kimseye kendimi anlatma, kendimi ispat etmeme zorunluluğum yok. Ben fazlalık olmaya alışayım, sıkıntı yok. Sıkıntı yok brat.
Birader bir dur birader, bir dur, delirme bir dur. Bu adam benim için endişeleniyor. Başıma gelmeyen şey kalmadı. O yüzden endişe ediyor. Allah aşkına yapma.
Sor. Sor, bekliyorum. Sor, kafandakini sor. Ama sana diyorum. O sorunun cevabı bende yok Akgün. O sende o cevap. Onu sen bulacaksın.
İnanmak istiyorum birader.
Tamam ama sana diyorum benim yapabileceğim bir şey yok. Sana bir hücre kuralı. Güvenmiyorsan, inanmıyorsan hücreni alma. Kimseyi alma. Benim bünyem hor kullanılmaya alışık, sıkıntı yok. Baka.
Ne yaptın lan sen? Lan ne yaptın sen?
Uyandırmaya çalışıyorum oğlum seni. Neyini anlamıyorsun lan? Uyan, uyan!
Çok güzel uyandırdın. Çok güzel oldu. Adam pılısını pırtısını topladı, çantasını aldı, gitti. İyi mi oldu?
Sana bir şey söyleyeyim mi? O herif var ya, o çok akıllı bir adam ha.
Soner bak yeter niyet okudun. Bak yeter bak burama geliyor bak yeter.
Dua et. Bak dua et. Ben ona öyle elini kolunu sallaya sallaya gitmesine izin verdim.
Ne yapacaktın lan? İşkenceyle mi konuşturacaktın? Ne yapacaktın?
Gerekirse yaparım lan. Gerekirse işkence yaparım.
Bak bana bak. Bana yaptığın şeyleri kardeşimsin diye unutmamaya çalışıyorum. Beni zorlama Soner.
Sormuyorsun değil mi? Bunlar nasıl bir araya geldi? Bunlar nasıl bu kadar kusursuz bir şekilde oldu? Oğlum senin var ya şuurun kapanmış ha.
Lan düzgün konuş!
Abin olma ihtimali var ya senin şuurunu yok etmiş, yok etmiş.
Düzgün konuş benimle!
Konuşmayacağım lan. Ne görüyorsam onu söylüyorum sana. Doğruyu söyleyeceğim. Bir şeyi gördüğüm halde görmemiş gibi yapmayacağım.
Ben de bir şeyler görüyorum. Ne yapayım? Söyleyeyim mi burada sana dan diye ha? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Tamam lan. Tamam. Kalabalığın içinde itilmiş, kakılmış, istenmeyen bir evlatsın lan sen. Duydun mu beni? Hiçbir işe yarayan bir adam değilsin lan sen. İnsan yerine koymamışlar lan seni. Kardeş hasreti, kardeş hasretiyle yanıp tutuşmuşsun lan sen. Hiç kimse mutlu olmasın istiyorsun. Bu adamla benziyorsunuz ya birbirinize hani. Oradan pay biçtin değil mi? Kimse mutlu olmasın, ben mutlu olmayayım, yanlış mıyım?
Çık.
Ne?
Çık evimden çık.
Akgün nerede? Gitti mi?